Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok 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 eski zamanlarda uzakta bir çiftlikte bir köpekle bir horoz çok iyi arkadaşmış. Bütün gün beraber gezerler, şarkılar söylerler, beraber film izlerler, birbirlerine masal anlatırlarmış. Bunların dostluğu artık herkes tarafından bilinirmiş. Bir gün horoz ü ürü ü, ü ürü ü, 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 ürü ü, ü, ürü ü, ü, ürü ü, köpek kardeş tatile gidelim mi köpek kardeş tatile? Köpek vaf demiş. Vaf, harika fikir, yaz geliyor. Bence de tatile gidelim. Nereye gidelim horoz kardeş? Ü, ürü, ü, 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 ürü, ü. Vallahi şöyle eğleneceğimiz bir yerlere gidelim. Ne bileyim, nehir olsun, ağaçlar olsun, başka... Başka ne olsun çocuklar? Mesela tatile gittiğimizde ne olsun istersiniz? Aa evet, deniz olsun. Başka? Havuz mu? Havuz olsun, tamam. Aa, tamam, havuz var, deniz var. Başka neler olsun? Aa evet, şezlonglar olsun. Tamam, devam ediyorum. <clears throat> Ü, ürü, ü, ü, canım arkadaşım. Ü, ürü, ü, ü, çok eğlenelim. Horoz, vof, vof. Tamam, o zaman harika bir deniz tatiline gidiyoruz. Hem deniz olsun, hem havuz olsun. Böyle şezlonglara uzanalım, güneşlenelim. Böyle valla tatilin tadını çıkartalım horoz kardeş. Ü, ürü, ü, ü, canım arkadaşım. Ü, ürü, ü, ü, yazın gidelim. Bizim köpekle horoz planlar yapmaya başlamışlar. Günler geçmiş, havalar ısınmaya başlamış, tatil gelmiş. Sabah erkenden köpekle horoz birlikte yola çıkmışlar. Yürümüşler, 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 yürümüşler. Oh, çok yorulmuşlar artık. Güneş de batmaya başlamış. İleride kocaman bir ağaç görmüşler. Horoz kardeş köpeğe bakıp ü, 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 köpek kardeş, ben şimdi fazla bağırmayayım. Ü, ü, ü dersem herkes uyanır. Zamanından önce uyanır. O yüzden ben şimdi şu ağacın dalına tüneyim, orada uyuyayım. Sen de benim yakınlarımda ol, tamam mı? Köpek de vof vof horoz kardeş sen hiç merak etme. Ben de ağacın kavuğuna girer, orada mışıl mışıl uyurum. Sabah da yola kaldığımız yerden devam ederiz. Gece ikisi de harika bir uyku çekmiş. Güneş doğmaya yakın bizim horoz sabah oluyor, herkesi uyandırmam lazım. <clears throat> Ü, Ürü ü ü günaydın. Ü ürü ü ü canım ormanım. Ü ürü ü ü sabah oldu. Ü ürü ü ü haydi uyanın. Ü ürü ü ü günaydın. Bizim horoz böyle ü ürü ü deyip şarkılar söylerken onun sesini bilin bakalım en çok kim duymuş? Evet, tilkiyim ben. Yeah, kurnazım ben. Yeah, yeah. Bu horoz çok lezzetli bir horoza benziyor. Ben gideyim de bunu kandırayım demiş. Bizim tilki sinsi sinsi ağaca doğru yaklaşmış. Bravo! Bu ne olağanüstü bir ses. Yeah, yeah! Horoz kardeş, ben bu civarın en önemli yapımcısıyım. Fıçık! Al sana kartım. Seni ünlü yapabilirim. İster misin ha? Ha, ha? İstersen şu karttaki numarayı al, beni ara. Ya da arzu edersen aşağı in, in aşağı. Ben bu sesi yakından duyayım ve seni ünlü yapayım. Seni gazinolarda çıkartayım. Televizyonlarda influencer o. Influencer mıydı o? İnter, böyle hani in, şey ünlü olan internet fenomenleri var ya. Heh, işte ondan yapacakmış. Neyse. Tilki kardeş böyle abartılı abartılı konuşurken bizim horoz yer mi tabii hemen. Ha. Ü, ürü, ü, ü, neden olmasın? Ü, ürü, ü, ü, canım tilki kardeş. Yalnız tilki kardeş, senin buraya gelmen için benim aşağıda kapıcım var. Kapıyı çal bakalım, sana açarsa gelirsin yukarı. Tilki kardeş çok heyecanlanmış. Ha demiş horoz. Bir de tilki kardeş ya, bana bir şarkı söylesene, ben senin yapımcı olduğunu nereden anlayacağım? Yani tilki şarkı mı söyleyeyim? Ta- tamam söyleyeyim ama yani yapımcıya niye şarkı söylettiriyor ki bu horoz? Aman neyse söyleyeyim. <laughs> Söyleyeyim de şu lezzetli horozun bir tadına bakayım. Oy, çok mutluyum. Neyse. <clears throat> Ha, tilki, ay horoz kardeş dinliyorsan beni bak şimdi. Yani tabii ben senin gibi ü, ürü, ü diyemem ama ben böyle kendine ta, kendine ait tarzı olan bir tilkiyim. O yüzden horoz kardeş e, tilkiyim ben. Ye ye kurnazım ben. Ye ye. Bu ormanın yapımcısıyım ben. Ye. Nasıl, beğendin mi? Ha, hani alkışlar. Sonra bizim horoz ü, ürü, ü, ü, tilki kardeş, ü, ürü, ü, ü, anladım ben seni deyip hadi çal kapımı deyince tilki gitmiş o bu ağacın kavuğuna doğru Ee, kapıcı kardeş ye, aç kapıyı da horoz kardeşin yanına çıkacağım ye ye demiş. Tabii kavuğun içinde, kavuktu değil mi o? Evet evet, kavuğun içinde duran, kavuk değil ya. <laughs> Kovuk. Kavuk kafaya takılandı değil mi abi? Evet. Bu da bunları çeken abiye sordum. Kavuk kafaya takılanmış. Aslında <laughs> kavuğun içine. Mert abi doğru söyledim değil mi? Tamam. Kavuğun, kavuğun içine, kavuğun içinde uyuyan köpek. E, onun, burayı hızlı alır mısın Mert abi lütfen? Tırırt diye geçsin, tamam. Neyse. Kavuğun içinde uyuyan o, o, köpek tabii her şeyi duymuş. Tamam mı? Kavuğun içinde duran.
Hala kavuk.
<laughs>
Kovuk kovuk.
Şimdi ben öğrendim. Kovuğun içinde duran. Evet. Kavuk kafaya takılanmış. Kovuğun için. Ağacın içinde duran köpek. <laughs> Tamam mı? Ağacın içinde duruyormuş böyle. Ağacı tabii her şeyi de duymuş. E, anlamış tilkinin horozu yemek istediğini. Tabii köpek arkadaşını yedirir mi? Hemen olaya şey yapacak. Vof! Vof vof! Hayırdır birader demiş. Tilki kocaman köpeği görünce ee, şey şey kö- köpek abi abi e, ben de e, tilkiyim ben ye ye diye ho, horoz kardeşe şarkı söylüyordum. Bir, bir de bakkala gidecektim. Bir isteğiniz varsa alayım geleyim diyecektim. Ama ben vaktim kalmadı. Ben en iyisi gideyim. Fırt! Tilki hemen kaçmış. Durumu anlayan köpek ve horoz kahkaha atmaya başlamışlar. Sonra horoz ay yukarıdan doğru uçup köpeğin üstüne konmuş ve tatillerine devam etmişler. Masalımız da burada bitmiş. Bir dahaki masala buluşmak üzere YouTube'dan Tırtıl T V'ye abone olmayı, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Toplanın, fotoğraf çekiyorum. Tırtıl T V.